Arkadaşlar herkese merhaba. Ufak bir duyurum olacak. Bundan sonra size YouTube'dan bildirim gelmeyecek. Yani mesela ben video attığımda Minecraft parodileri video paylaştı diye size bildirim gelmeyecek. Bu sizi yanıltmasın. Ben her gün video paylaşmaya devam edeceğim. Her gün saat sabah 9'da kanalımda videoları paylaşılmış şekilde göreceksiniz. Sadece YouTube'un yeni sisteminden dolayı sizlere bildirim gelmeyecek. Bildirim gelmediği için de videoların izlenmeleri bayağı bir düşecek yani. Sizlerden ricam bana destek olmanız, bildirim gelmemesi bile YouTube'da arama kısmına Minecraft parodileri yazıp kanala girip oradan videolarımı izleyebilirsiniz yani. Ben her gün video atmaya devam edeceğim. Her gün saat sabah 9'da kanalımda videolar olacak. Şimdi videomuza geçelim.
Herobrine! Herobrine neredesin? Çabuk yanımıza gel. Çabuk yanımıza ışınlan diyorum sana Herobrine. Zengin abi, bu Herobrine'i durdurmazsak şehrimizi yok edecek bu.
Evet fakir. Herobrine'in teklifini kabul etmemiz lazım. Kerem komiseri hapishaneden çıkartmamız lazım.
Aynen öyle. Herobrine gel, teklifini kabul ediyoruz.
İşte geldim. Demek ki teklifimi kabul ediyorsunuz.
Aynen öyle. Kerem komiseri hapishaneden çıkartacağız. Şikayetimizi geri çekeceğiz.
Tamam. Öyleyse sizi buradan çıkartacağım. Merak etmeyin. Eğer ki Kerem komiseri hapishaneden çıkartırsanız şehirdeki her şeyi eski haline sokarım. Tüm suçlular tekrardan hapishaneye girer. Zamanı geri alırım yani. Siz yeter ki Kerem komiseri hapishaneden çıkartın.
Tamam tamam. Kabul ediyoruz işte. Haydi çıkart şimdi bizi buradan.
Evet, çıkabilirsiniz. Teklifimi kabul ettiniz, bunu unutmayın. Eğer ki buradan çıktıktan sonra Kerem komiserden şikayetinizi geri çekmeye gitmezseniz sizin için daha kötü olur durumlar.
Tamam ya, yapacağız diyoruz. Zengin, haydi abi sen şuradan giysilerini al da Kerem komiseri hapisten çıkartmaya gidelim.
Tamam kardeşim. Hemen elmas setimi giyiyorum ve geliyorum.
Çocuklar, karıcığım, siz de hep beraber şehre gidin, tamam mı? Sakın hiçbir yere uğramayın. Direkt şehre gidin. Biz Kerem komiseri hapisten çıkartıp geleceğiz.
Tamam tamam, merak etme fakir amca. Arda ve biz şehire götürürüz annelerimizi ve kardeşlerimizi.
Aferin Rüzgar. Arda duydun değil mi?
Duydum babacım, duydum. Siz işleri halledin.
Tamamdır. Zengin gidelim artık.
Ben onları şehre ışınlarım, merak etmeyin. Hatta hemen ışınlayayım. İşte yolladım onları şehre.
Herobrine, Kerem komiseri neden şehirden çıkartmamızı istiyorsun? Ne yapacaksınız Kerem komiserle beraber? Kesin sizin bir planınız var, kesin.
Bu seni ilgilendirmez zengin. Siz sadece Kerem komiseri hapishaneden çıkartın. Hapishaneden çıkarttıktan sonra Kerem komiserle bir planımız var, evet. Ama bu planı sana açıklayamam.
Her neyse. Fakir, hadi gel kardeşim gidelim artık. Hapishaneye gidelim ve şikayetimizi geri çekelim. Kerem komiser hapishaneden çıksın. Ama o hakimden asla şikayetimi geri çekmem.
Hakim umurumda bile değil. Yeter ki Kerem komiserden şikayetinizi çekin.
Tamamdır. Hadi gel fakir, gidiyoruz.
Geliyorum abi. Hemen buradan çıkalım da hapishaneye gidelim.
Aynen öyle kardeşim.
Evet işte bu gittiler. Kerem komiserden şikayetlerini geri çektikten sonra Kerem komiser tekrardan özgür olacak ve polisliğine devam edecek. Benim amacım tüm dünyaya kötülüğü yaymak. Bu sayede Kerem komiser bana çok yardımcı olacak. Eğer ki Kerem komiserin bedenine girersem bir polis olduğum için herkes bana güvenecek. Ama ben onlara kötülük yapacağım.
Ya anlamıyorum ben. Herobrine'in amacı ne? Kerem komiserle ne yapacak? Neden Kerem komiseri hapisten çıkartmamızı istiyor?
Ben de anlamadım fakir, ben de anlamadım. Bir bilsem var ya, kesin Herobrine'in kötü bir planı var.
Evet abi bence de. Herobrine'in kötü bir planı olmasa Kerem komiseri hapisten çıkartmamızı istemez. Kesin Kerem komiserle ilgili çok kötü bir şeyler düşünüyor. Ya Kerem komisere zarar verecek ya da Kerem komiserle beraber çok büyük kötülükler yapacaklar bunlar abi.
Evet fakir. Fakir düşünsene, Kerem komiserin bedenine girse, Kerem komiser polis olduğu için ve dünyada çoğu kişi Kerem komiseri tanıyor. Haberlere falan da çıkmıştı. Kerem komisere herkes güveniyor yani. Çok iyi bir polis. Herobrine eğer ki Kerem komiserin bedenine girerse herkes Herobrine'e güvenmeye başlayacak bu sayede. Ama hiç kimse onun Herobrine olduğunu bilmeyecek. Herkes onu Kerem komiser sanacak. Bu sayede Herobrine belki de herkesin arkasından iş çevirecek.
Evet abi. Sanırım planı bu. Bunu gerçekleştirirse var ya çok kötü olur. Zengin Kerem komiser hapisten çıkartacak mıyız?
Fakir çıkartacağız. Ama merak etme, benim de aklımda bir plan var.
Tamamdır abi. Sakın o planı unutma sakın.
Şu zengin ve fakir Kerem komiser hapisten çıkarttıktan sonra çok kötü şeyler yapacağım. Hiç kimsenin aklına gelmeyecek kadar kötü şeyler.
Evet, şehrimize geri geldik sonunda. Anneciğim, Barbie abla, sizce Herobrine'ın planı ne? Kerem komiserle ne yapacak?
Bilmiyorum ama kötü şeyler olacak gibi. Lütfen siz de dışarıda durmayın çocuklar, tamam mı? Evlere girelim. Hatta sığınaklara saklanalım. Ne olur ne olmaz. Biz kendimizi güvende tutalım. Zengin ve fakir eminim ki Kerem komiseri çıkarttıktan sonra onlar da gelecek ve saklanacaklar.
Tamam anneciğim, tamam. Barbie abla, bizim evdeki sığınağa gidebilirsiniz. Gizli yeraltı sığınağı, orada saklanabilirsiniz. Haydi, biz de babamlara bakalım.
Çocuklar siz de gelin.
Ya anneciğim merak etmeyin, bize bir şey olmaz.
Tamam çocuklar, şehirden dışarı çıkmayın.
Tamam. Rüzgar gel dostum gel. Seninle konuşmam gereken bir şey var. Rüzgar bak, çok kötü şeyler olacak hissediyorum. Çabuk gel buraya.
Geldim Arda, ne oldu?
Rüzgar bak, bu Herobrine'in çok kötü planları var. Şehirde çok büyük şeyler olacak. Herobrine'i durdurmak zorundayız. Babamlar Kerem komiseri çıkarttıktan sonra neler olacak biliyor musun sen?
Hayır Arda, hiçbir şey bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun? Ben de bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle Herobrine Kerem Komiser'in bedenine girecek. Herobrine Kerem Komiser'in bedenine girdikten sonra da bir polis gibi etrafta dolaşacak. Ve yardıma ihtiyacı olan herkese zarar verecek. Ufak çocuklara bile zarar verebilir. Normalde çocuklar polislerden korkmaz değil mi? Neden korksunlar? Polisler çünkü insanlara yardım eder. Ama artık Herobrine Kerem Komiser'in bedenine girdikten sonra herkes polislerden korkmaya başlayacak. Herobrine çok kötü şeyler yapacak. Çok kötü planları var.
Arda peki ne yapacağız? Planın nedir?
Tabii ki de Herobrine'i durduracağız. Tek plan bu. Ama nasıl durduracağız hiçbir fikrim yok. Onu durdurmamız lazım. Her ne olursa olsun durdurmamız lazım. Kerem komiserin bedenine girerse bu iş biter.
Arda, bir şey geldi aklıma.
Ne geldi? Söyle bakayım.
Arda, bu biraz tehlikeli olabilir ama.
Ne geldi söyle.
Arda, Alaaddin'i çağıracağız.
Ne? Alaaddin mi?
Evet, o bize yardım edebilir. Herobrine'a sadece o savaşabilir. Onun da sihirli güçleri var.
Aslında korkunç büyükanne de savaşabilir.
Hayır, korkunç büyükanne artık yaşlandı. Onun sihirli güçleri çok güçsüz.
Doğru söylüyorsun. Alaaddin'i çağıracağız da sihirli lambayı babamlar sakladı. Nereye sakladı acaba?
Ben biliyorum nerede olduğunu. Ama Alaaddin bize yardım eder mi onu bilmiyoruz. En son Alaaddin bizi lambanın içine hapsetmeye çalıştı.
Doğru söylüyorsun Rüzgar. Alaaddin bize yardım etmeyebilir. Tekrardan bize zarar vermeye çalışabilir. Belki Herobrine'le işbirliği bile yapar.
Evet. Ama başka çaremiz yok Arda. Bunu da unutma.
O zaman şu sihirli lambayı alalım da Alaaddin'i çağıralım, onunla konuşalım. Ona güvenmekten başka şansımız yok. Eğer ki Alaaddin bize yardım ederse Herobrine'i yenebiliriz. Alaaddin yardım etmezse Herobrine bu dünyayı, şehrimizi, dünyadaki her şehri ele geçirecek. Buna izin veremeyiz. Gel çabuk gel. Alaaddin'in sihirli lambasını alalım ve ondan yardım isteyelim.
İşte tamamdır. Bu gizli sığınakta saklanabiliriz. Anneciğim ben birazcık korkuyorum. Ya Herobrine babama ya da abimlere zarar verirse o zaman ne yapacağız biz? Lütfen çıkalım buradan lütfen.
Hayır, buradan çıkamayız. Burada saklanmak zorundayız, tamam mı? Buradan çıkarsak bizim için daha kötü olur. Merak etmeyin. Arda ve Rüzgar da az sonra zaten bu sığınağa gelirler. Zengin ve fakir de Kerem komiseri çıkarttıktan sonra buraya gelirler, hiç merak etmeyin. Rüzgar hadi gel dostum. Hemen sizin eve girelim de şu Alaaddin'in sihirli lambasını bulalım. Nerede tam olarak sizin gizli sığınağınız?
Arda bak şu buzdolabının arkasında bir düğme var, görüyor musun? O düğmeye bastıktan sonra hemen üst kata yatak odasına gireceğiz. Yatak odada kitaplıkların orada bir gizli geçit açılacak. Orası bizim gizli yerimiz.
Tamamdır. Haydi. Düğmeye bastım. Çabuk gel yukarı çıkalım.
Nerede açılacak gizli geçit?
İşte şurada sağ tarafta.
Burası mı? Tamamdır, haydi açılsın artık. İşte açıldı. Evet, geldik gizli sığınağa. Şimdi Alaaddin'in sihirli lambası nerede?
Şu sandıklardan birisinde olmalı.
Bakalım hepsine. Burada değil. İşte burada. Buldum. Şu sandıklarda ne var? Elmas, elmas ve zümrüt. Her neyse, sihirli lamba burada. Şimdi Alaaddin'i çağırıp ondan yardım isteyebiliriz.